Tankut merhaba.
Merhaba.
Ama benim çok acil bir işim var. Sen geç, ben geliyorum.
Tankut.
Münir Bey, 3 saat evvel çok önemli bir şey geldi aklıma da onu danışmak için geldim size.
3 saat niye bekledin Tankut?
Beklemedim ki. Esenler'den buraya yürüdüm geldim. Akbil'in bitik de benim. Şimdi Şehrazat aklında yaratmış ya bu kişiyi.
Evet.
O kişiyle bir ilişki yaşıyor ya.
Evet.
Her ilişki gibi bir ilişki değil mi bu? O mu yani?
Yani evet.
Peki Şehrazat'ın aklında bu kişi varken benimle yasak aşk yaşayamaz mı?
Ne yasak aşkı Tankut? Neden bahsediyorsun sen?
Çok düşündüm bu konuyu İnci Hanım. Zihinsel yatırım yaptım ben bu konuya.
Belli oluyor.
Şimdi şöyle izah edeyim. Madem böyle bir kişi yok gerçekte, Şehrazat aklında yaratmış bu kişiyi. Gerçekte olmayan bir kişi. Aldatılamayacağına göre de
Allah'ım nerelere gidiyor bu muhabbet. Evet Tankut, sadede gel.
tam olarak yasak aşk sayılmaz bu. Yani yasak aşk heyecanı bedavaya gelmiş olur. Bak şimdi ya. Ne diyorsunuz şimdi siz bu son duruma?
Tıp etiği açısından uygun bulmuyorum Tankut.
Aynen ben de.
Teşekkür ederim.
Kim bu Nurettin?
Amca çok gereksiz bir insan. Bu insan bile değil.
Allah'ını seversen bir dinle Nurettin. Tek soru sorup çıkacağım. Hadi be.
Sor.
Şimdi erkek arkadaşı olan bir kızı nasıl baştan çıkarırım? Sen bilirsin bu işleri Nurettin. Lütfen bana cevap ver.
Burada cefakar amcam varken benim konuşmam doğru olmaz. Amca lütfen.
Estağfurullah.
Cefakar amca ne olur bana bir yol gösterin. Şimdi erkek arkadaşı olan bir kızı nasıl baştan çıkarırım?
Arkadaş olarak yanaş.
Nasıl arkadaş?
Bildiğin arkadaş işte. Muhabbetlik. Dertleri sıkıntıları unutturan.
Ama şimdi şöyle bir durum da var. Öyle biri yok aslında. Şehrazat kafasında yaratmış o erkek arkadaşı.
Aa, prensip değişmez. Arkadaş ayağı her zaman çalışır oğlum.
Ha. Arkadaş ayağı her zaman en güzel ayaktır diyorsunuz yani.
Evet gayet tabii.
Eyvah babam geliyor. Amca hemen dışarı çık. Tankut masayı çevir. Amca dışarı. Amca dışarı.
Tamam acele etmeyin, ben çıkayım acele.
Çık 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 çık.
Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çik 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 çenene sar bedeni bedene.
Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
E niye kessin evladım? Ne güzel çalsaydın. Baba iyi misin sen? Hadi bunlardan biri çocuk biri manyak da sana ne oluyor?
Ayıp oluyor bak Nurettin, ayıp oluyor. Ben herkes dans ediyor diye şey yaptım burada.
Tankut ver bir yanak. Ne olacak oğlum? Ne güzel eğleniyoruz işte.
Günaydın Şehrazat, ne haber?
Günaydın Tankut. İyiyim, sen nasılsın?
Benden de iyilik. Şehrazat, sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Arkadaş olabilir miyiz?
Anlamadım.
Bak Şehrazat, her şeyi unut, tamam mı? Sana hiç çıkma teklif etmemişim gibi düşün. İlk statülerimize tekrar geri dönelim ha?
Niye böyle bir şey yapıyoruz Tankut?
Çünkü seni arkadaş olarak kaybetmek istemiyorum Şehrazat. Arkadaş olarak görüyorum seni. Ne diyorsun sen şimdi bu arkadaşlık teklifime benim?
Kabul ediyorum.
Çok güzel. O zaman görüşürüz arkadaşım.
Görüşürüz arkadaşım.
Tankut selam. Ya bir ricam var senden.
Nedir?
Ya şu terapiye gelecek serseri var ya, aktör Engin Altan.
Ha, biliyorum.
İşte ondan parayı peşin iste.
Herkesten parayı peşin istiyorum ben.
Ha. Diyelim sana kredi kartı verdi. Kredi kartı iste, kredi kartı verdi, geçmiyor de. Türlü türlü, şekilli şekilli ona böyle zorluklar çıkar.
Aklıma bir şey geldi Münir Bey.
Heh.
Şimdi o buraya geldiği zaman şey yapayım mı? Mesela böyle tam gülümserken böyle yani psikopat gibi bakayım, böyle tip tip yapayım mı? Ha?
Yok. Yapma sen onları Tankut. Sen doğal ol. Doğal ol, o zaten kendiliğinden sinirlenecektir sana. Senin doğalın çünkü sinir ediyor insanı. Yani sinir ettin beni şurada. Bir istedim yani, bir şey istedim senden. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık ya.
Doğal ol yani.
Peki.
Merhaba.
Merhaba.
Şen Yuva burası değil mi? Doğru geldim.
Tam burası. Burası.
Gel gel. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ödemeyi peşin alıyoruz.
Peki.
Kredi kartı geçmiyor.
Yok, nakit verecektim zaten.
Olsun, bilin de.
Ne kadar?
140 lira.
Anlamadım.
140 lira diyorum, anlamıyor musun ya? Aa. Of.
Bozuk yok mu?
Bozuk verdim zaten.
Bozuk verdin zaten. Bozuk mu bu? Ha? Bozuk mu şimdi bu para? Oyuncuyum, meşhurum. Ha? Param var diye çak yüzlükleri, çak yüzlükleri yok öyle ya ama. 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı kaç para biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. 2746 lira. Ya. Bak bakayım benim gözlerime sen. Bak bakayım gözlerime. 4 kişilik bir aile geçindirecek göz var mı bende? Ha?
Yok.
İyi. Al bu 100 lirayı. Al bunu. Git karşıdaki büfeden 10-10 bozdur gel. Hadi.
Tankut.
Canım.
Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Tabii. Bozdurup geleceğim sonra.
<laughs> Gerek yok.
Artist. Zekeriya.
Efendim?
Sen nereye gidiyorsun?
Münir Beylerin odaya gidiyorum. Tankut, psikolojik zehirlenme var oğlum bende. Ona bakacaklar.
Bir dakika, bir dakika. Sen terapiye mi gidiyorsun?
Evet, Münir Bey gel bir bakalım dedi.
Ha tamam. E gel o zaman ücretini alalım gel.
Oğlum sen ne komik bir adamsın ya. Benden de mi para alacaksın? Personelim oğlum ben, personel. <laughs>
Zekeriya'cığım ben sana zaten %6 personel indirim yapacağım. Gel.
Bıraksana oğlum kolumu.
Bırakmam, parayı ver.
Ya bana bak, bana bak, bak bak suratıma bak suratıma. Ne gülüyorsun sarı değil mi? Vallahi çok fena yaparım adamı ben.
Ver parayı ver.
Ya bırak. Yok oğlum yok.
Bırakmam parayı. Ver lan parayı. Parayı ver Zekeriya.
Lan oğlum bırak. Ya manyak mısınız, bıraksana.
Parayı ver.
Ya bırak.
Bırakmam.
Manyak.
Parayı ver. Buyurun.
Ne bu?
İstifa mektubu.
Niye istifa ediyorsun?
Prensip meselesi. Ben eğer burada muhasebe müdürüysem böyle bir şeye müsaade edemem ben. Yetkilerimi çiğnetemem.
Hangi yetkin çiğnendi bugüne kadar Tankut?
Seans ücretini ödememiş biri var şu an burada. Burada.
Tankut, bak Zekeriya bizim çalışanımız, aile dostumuz. Ondan da para alacak değiliz herhalde değil mi?
Beni ilgilendirmez. Ben ona zaten %6 personel indirimi yapmışım. Daha ne yapayım? Tamam tamam hadi aile dostu indirimi de yapayım %2. Daha aşağı olmaz, tamam mı?
Ya Tankut sen nasıl bir adamsın sen ya? Sen nasıl bir adamsın sen kardeşim ya? Oğlum param maram yok benim ya. Kıt kanaat geçinen bir insanım bak. Bak 5 kuruşum yok benim. 5 kuruşum görüyor musun? Bak 5 kuruşum yok. Ya canımı mı alacaksın sen benim ha? Canımı mı alacaksın sen benim?
Paran yoksa sigortaya git kardeşim. Yeşil kart çıkart. Özele niye geliyorsun?
Bak çok fena yaparım Tankut seni. Vallahi çok fena yaparım.
Otur kardeşim Zekeriya, otur sen.
Ama hak ettin.
Tamam otur sen. Ya Tankut. Tamam. Ben sonra veririm Zekeriya'nın parasını. Hadi tamam git sen.
Olmaz. Sonra olmaz. Peşin çalışıyoruz biz. Şöyle bir örnek göstereyim.
Peşin satan, veresiye satan. Aradaki farkı siz de görüyorsunuz.
Büyük rahatsızsın sen Tankut. 10 yıldır danışanımsın, hala çözemedim ben seni.
Ben burada sizin çıkarlarınızı koruyorum Münir Bey. Ayıp. Siz demediniz mi bana burada gel muhasebe müdürü ol diye ha? Bak Tankut. Ben muhasebeyi bilmem. Sen de para yemeyi bilmezsin. Gel bizim muhasebeye müdür ol demedin mi?
Tamam, ne kadar söyle bana, ne kadar ben vereceğim.
140 lira.
Oha!
Ne? 125 değil miydi?
İnanın yapabileceğim bir şey yok. Her gün değişiyor. Döviz kurlarına göre ayarlıyorum ben bunu.
Getir, gel buraya. Al şu kredi kartını. Getir makineyi, getir.
Yok getirdim yanımda. Kablosuz da bu. Taksit yapayım mı?
Ya, yap, evet yap. Yapsın.
Yap.
Şifre lütfen.
Tankut!
Şehrazat.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ya biz şimdi arkadaşız ya seninle.
Evet.
Ama ben de senin telefonun yok.
Vereyim canım telefonu hemen.
Hı, onu düşündüm ben. Hı. Teşekkür ederim arkadaşım.
Görüşürüz arkadaşım.
Tamam. Tankut, bu kliniğin numarası.
Evet. Bunu kullanıyorum ben.
Ha, ama ya onu ben de biliyorum. Cebine ver bana, cebine.
Cep telefonu kullanmıyorum ki ben.
Aa.
Amcamın cep telefonu var. Onu vereyim mi istersen?
Ha, amcanınki. Yok, amcanınki kalsın. Ama arkadaşlık istiyorsan bu devirde şart telefon.
Hadi ya. Alırız o zaman bir cep telefonu arkadaşlık için ya.
Tamam arkadaşım. O zaman alınca beni çaldır.
Oldu o zaman. Alırız dedik de. Şimdi ben onu nasıl alacağım ya? İyi akşamlar Muhalle abla.
Tankut, bana abla deme. Eşek kadar adamsın ya.
Tamam ya Muhalla. Nasıl telefon?
<laughs> Ay Tankut, bu ne Allah aşkına? Ankesörü de sırtına takıp gezseydin bari.
Öyle deme Muhalla. Amcamın eski telefonu bu.
Hı.
10 inç uzunluğunda, 3 kilo 250 gram ağırlığında, uydu bağlantılı. Klasik ilk cep telefonlarından.
İyi o zaman, hayırlı olsun, güle güle konuş.
Sağ ol. Böyle alıyorum.
İyi, cebe giriyor mu?
Cep telefonu dediler ama. Hayır, hayır.
Bana bak. <laughs> Bence girmez ya.
Ha? Şu tükenmez kalem.
Bir izola bant. Bir tane ajanda. Kalbim. Kalbim gidiyor. Kalbim. Kalbim. Ya Allah. Tankut Sıkıcan'ın telefonu. Ben Tankut Sıkıcan. Şehrazat sen misin?
Evet, benim arkadaşım.
Ne oldu?
Ben restoranda mahsur kaldım.
Niye?
Ya cüzdanımı evde unutmuşum.
Hadi ya. Hesap ne kadar tuttu?
Ha, 24 lira.
Semerinle mi yedin Şehrazat ya? Ne yedin 24 lira tuttu?
Köfte piyaz.
Oh, iyi kazıklamışlar. Ne yapabilirim ben şimdi?
Arkadaş olarak gelip beni kurtarabilirsin Tankut.
Alo?
Alo.
Ses gitti. Alo?
Tankut.
Ya ben nasıl kurtarayım seni şimdi Şehrazat?
Ya geleceksin, hesabı ödeyeceksin o kadar. Şimdi tarif edeceğim ben. Neredesin sen?
Ama ben şimdi klinikteyim yani. Demirbaş sayımındayım. Gelemem ben, mümkün değil.
Tankut, beni burada böylece bırakacak mısın? Beni. Beni, beni.
Tamam, adresi alayım o zaman ben.
Rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın.
Münir Bey, bana çok acil 24 lira borç verebilir misiniz? Ha, daha doğrusu Şehrazat'a. Şehrazat'a.
Ne 24 lirası be?
Köfte piyaz parası. Ya restoranda rehin kalmış da benden yardım istedi.
Al şunu. Al.
Bu ne ya? Bozuk yok mu? Tamam bozdururum ben, 6 liraya üstünü getiririm. Tamam hadi görüşürüz.
Gel çocuğum. Aa, aa. Senin ne işin var burada Tankut?
Ya Münir Bey'den 24 lira borç aldım da ben biraz önce. Para üstünü bırakayım dedim geçerken.
Bir dakika, bir dakika. Münir Bey'i nerede gördün de borç para aldın?
Pürüza kafede. Ama şimdi çok ters kalıyor orası bana yani. Hemen Şehrazat'ı kurtarmam lazım benim.
Firuza kafede ne yapıyor Münir?
Vallahi ne bileyim ben işte, arkadaşlarıyla eğleniyordu.
Ne?
Ne diyorsun sen Tankut?
Ay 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 dur. Başıma şiddetli bir ağrı girdi. Ay başım döndü, çok kötü oldum ben şimdi birdenbire. Ah ah İnci ah. Ay.
O havalardandır, havalardan. Ya şimdi bir sıcak bir soğuk ya. O yapar o. Havalardandır. Beni salın hadi. Şehrazat. Ben bu arkadaşlık işini pek kıvıramıyorum.
Aa, neden?
Sana karşı duygusal bir şeyler hissediyorum hala o sebepten. Tamam.
Para harcamak istemiyorum de oğlum. Para harcamak istemiyorum de.
Hayırdır Münir Bey? Bugün keyfiniz pek yerinde.
Ha. Ha.
Üstelik İnci Hanım içeride Engin Altan'la seansta.
Hiç bunları dert etme sen Tankut'cum. O meselenin çaresine bakıldı. Hiç bunları dert etme sen.